Falan yapılamıyor. Bir insan bir insana verirse ancak alabiliyoruz.
Ya. Evet.
Dolayısıyla sizler gibi iyi yürekli bağışçılara ihtiyacımız var.
Estağfurullah.
Ve o kanınız 3 parçaya bölünecek. Eritrosit, trombosit ve plazma olarak ve 3 kişiye can olacak.
Hmm. Ay çok güzel.
Ve o 3 kişiye takıldığında cep telefonunuza bir mesaj gelecek. Ve o kan dostu olacaksınız o insanlarla.
Ay çok güzel.
Dolayısıyla kim bilir kimin acısı dinecek, kim bilir kimin hastalığı.
İyi ki varsınız, iyi ki varsınız. Peki ben bu güzel kızlar ya, ne güzelsiniz, ne güzel bir enerji var. Maskeden kimse birbirini tanıyamıyor bugünlerde ama olsun. Bugün Kerem Bey böyle kırgın bir mesaj attı sosyal medyada. Kan bağışlarımız düşüyor dedi. Ben şöyle sizin... Gökhan'cığım bizi çeker misin buradan? Gel şöyle tut. Kerem Bey'in Kızılay adına attığı mesaj, dikkat, stoklarımız tükeniyor. Doğru mu söylüyorum? Stoklarımız tükeniyor. Bu benim canımı çok acıttı. Çünkü Kızılay'ın stokları tükenirse kimin başına ne geldiğinde bizim önce sarılacağımız yer Kızılay.
Hayat biter ya. Allah herkese can versin.
Burada bağışçılarımızdan, gelenlerden en hassas duyduğunuz sorular.
Ben 3 ayda bir geleceğim bundan sonra. Vallahi. İyi bir şey bu.
Şimdi canlı yayında cevaplasanız, korkmasalar da gece 1'e kadar akın akın gelseler buraya.
Herkese, iki kişiye can versek yani.
Üçünüz de düşünün. En hassas oldukları yer şu. Şu soruyu soruyorlar deyin. Rahatlatın onları, gelsinler buraya.
Şöyle diyelim, kan bağışı yapmaktan çok korkuyorlar. İğnenin büyüklüğünden çok korkuyorlar.
Hayır, bana inanın.
Yani hepimiz çok tecrübeli hemşireleriz.
Şimdi 25 yıllık hekimim.
Hı hı.
25 yıl önce teknoloji bu kadar gelişkin değildi. Ve biz o iğnelerle damara girerken böyle çıtır çıtır sesler çıkardı. Şu anda, bakın şu anda nanoteknolojiyle, yani hissetmeyeceğiniz keskinlikte ve incelikte, yani bir arı sizi ısırırken hissettiğiniz ne varsa o kadar.
Ay yok öyle bir şey. Hiç öyle bir şey olmuyordu. Evet. Şimdi yaşadım, şimdi, şimdi, şimdi yaşadım.
O kadar. Yani çok özellikle hanımlarımız, bakın 100 bağışçımızın 14 tanesi, 100 bağışçımızın 14 tanesi kadın, 86 tanesi erkek.
Beyefendi çekiyorsun değil mi?
Kadınlarımız kan vermekten çekiniyorlar.
Ay yakalandınız hanımlar. Ne dediniz? Bir daha söyle. 100 bağışçının 14'ü kadın.
14'ü kadın, 86'sı erkek.
Kadınlar ayaklanın ne demek? Niye böyle bir narin tatlı canlı olduk biz? Şimdi isminiz neydi? Büşra. Büşra hemşire, benim en çok duyduğum şey can yanması Gülben Hanım dedi. Bana en çok sorulan soru bu. Bunu yok ediyoruz. Ben sizin gözünüzün önünde kan bağışı yaparken canım yansaydı herhalde bir imdat derdim. Bir iğne girdi, girmeden önce hemşire hanım güzelce buz gibi yaptı orayı. Derin nefes alın derken bitti. Çıkartırken de bir derin nefes alın dedi. Bitti. Canım manım yanmadı. Sohbet de ettim, gayet de güzel çıktım. Canlı yayınımı da yapıyorum yani. Sizin sorunuzu öldürdük. Can man yanmıyor. Öyle bir şey yok. Pırıl pırıl. Herkesin yüzü gülüyor burada. Çok güzel bir enerji var. Dönüyorum size. İsminiz?
Filiz Hanım şöyle dönün. Sizin şöyle Allah dediğiniz en sık duyduğunuz bağışı engelleyen soru nedir?
Bayılır mıyım adı altında sorular geliyor
Ben cevap veriyorum, bayılmazsın, ayılırsın. Kendine gelirsin. Ne bayılması, hemen devam ediyoruz.
Ama öyle bir durum söz konusu olmuyor. Çünkü biz bağışçıları yaklaşık 15 dakika kadar dinlendiriyoruz. Dinlendirdikten sonra da ikram alanlarına yönlendirip tekrardan Çokoprens ve soda tüketmelerini sağlıyoruz.
Hem de Kızılay soda. Yüzüne sür, kafana sür, iç. Şifa. Bir de o var. Yanında bir de tatlı vardı. Ben onu almayı unutmayayım. Evet.
Gerekli dinlenimleri sağlandıktan sonra zaten bağışçılar buradan huzurlu bir şekilde ayrılıyor.
Bravo. Bayılır mıyım? Acı ve sizin en çok duyduğunuz şu soruya cevap verelim de Gülben Hanım toptan bir ikna edelim. Özellikle hanımları.
Aslında bizim insanlarımız çok fedakar. Yani gelmek istiyorlar ama dediğiniz gibi en küçük şeyler biraz ön yargı oluyor. İğnenin büyük oluşundan korkuyorlar. Ve genelde çok duymuyoruz ama işte hasta olur muyuz kan verdikten sonra? Böyle bir şey de var. Yani kesinlikle zaten burada doktorlarımız sağlıklı bireylere onay veriyor. Aslında bir nevi onlar için de bir rutin kontrol gibi bir şeyler oluyor. Belirli testlerimiz var, onlar çalışılıyor. Onlar için aslında küçük rutin bir test gibi.
Çok doğru. Kan vermeden önce aslında minik de bir testten geçiyor insan. Ve tansiyonuna bakılıyor, sorulara cevap veriliyor.
Evet. Gerek
Can yanması en sık duyulan soru anladığım kadarıyla ve bayılır mıyım?
Hasta olur muyum?
Hasta olur muyum da?
hasta olur muyum?
Kerem Bey, burada sizi dinlemek istiyorum. Dönelim beyefendiye. Ayrıca sağlıklı olur kan bağışı yapan dediniz. Çünkü vücut kendini yeniliyor. Onu bir dinleyelim sizden.
Şimdi kan içinde çok sayıda hücreler, faktörler olan
Ben şöyle karşınıza geleyim ki siz kameraya bakın.
bizim hayatiyetimizi devam ettiren bir dokumuz diyelim. Ve bunun içerisindeki bu al yuvarlarımız, ak yuvarlarımız, bunların hepsi belirli bir ömrü var ve kemik iliğimizdeki kök hücreler tarafından yapılıyor.
Evet.
O ömrünü tamamladıktan sonra da dalağımızda, karaciğerimizde tekrar yok oluyor ve tekrar yapılıyor. Yani bu ila nihayet doğduğumuz hücreleri bitirmiyoruz. Dolayısıyla sürekli aslında yeniden, her gün yeniden doğuyor.
Kan verdiğimiz zaman, mesela ben şimdi kan verdim.
Kan verdiğimiz zaman. Şimdi biz sizden 475 gramlık bir kan aldık. Bunun içerisinde al yuvarlar, ak yuvarlar, işte bir takım antikorlar vesaireler var.
Tamam.
Bu kadar hacim çekildi. Şu an vücut bu sinyali kemik iliğine gönderdi. Dedik ki kan kaybetti, yap yerine hemen.
Ha?
Şu an